Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Burada dikkat etmemiz gereken şey önceliklinin altını çizmiş. İlk yardımın temel amacı neydi? Kazazedeyi tedavi etmekten daha çok hayati tehlikeyi önlemekti ve o an yaşam fonksiyonlarını sürdürebilmekti. İlk şıkkımızı okuyalım. Kazazedenin tedavi edilmesi. Bunu eliyoruz. Tedavi tabii ki de önemli ama öncelik değil. Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması. Evet, öncelik. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Bu da bir önceliktir. Cevabımız 2 ve 3. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır diyor. Şimdi kalp neydi? Dolaşım sistemi eliyoruz. Akciğerlerimiz solunum sistemi, pankreas sindirim sistemi eliyoruz. Böbrekler boşaltım sistemi. Cevap akciğerler. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? Şimdi olay yerinin değerlendirilmesi dediğimiz zaman yeni olacak olan kazaları önlemek, durumu raporlamak ve kazazedeye müdahale etmeye yardımcı olan bir işlem. Burada şıklarımıza baktığımız zaman koruma, bildirme, kurtarma ve tedavi etme. Dediklerimize bakacak olursak burada en uygun şık A şıkkı koruma. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? A şıkkı aşırı hareketlilik değildir. Bilincin açık olması, hayır. Kalp atımının olmaması, evet, çünkü kalbimiz duruyor, bu olabilir. Hızlı ve yüzeysel solunum, bu durum şok olabilir ama kalp durması değildir. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan yapay solunum uygulamasında ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A şıkkı bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması. Yanlış, sert bir zemin gerekiyor. B şıkkı hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasının sağlanması. Kesinlikle yanlış, yabancı cisim çıkarılmalı. C şıkkı bebeğin solunum yapıp yapmadığının bak, dinle, hisset yöntemiyle 2 dakika süreyle kontrol edilmesi doğru bir yöntemdir. D şıkkı bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız ve burnun içine alacak şekilde yerleştirilmesi. Şimdi burada bu da yanlış. Bebeklere az miktarda nefes verilir. Burada ağız dolusu diyor. Bu şıkkı da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Solunum yolu yabancı bir cisimle tıkanmış olan kazazede öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyorsa bu kazazede de aşağıdakilerden hangisinin olduğu düşünülebilir? Kazazedemiz öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor.
Şıklarımıza bakalım. A şıkkı koma. Koma bilincin tamamen kapalı olması demek. Burada konuşabildiği söyleniyor. Bunu eliyoruz. C şıkkı tam tıkama. Tam tıkamada kişi hiçbir şekilde ses çıkaramaz, öksüremez, nefes alamaz. Burada öksürdüğü söyleniyor. Bunu da eliyoruz. D şıkkı solunumun durması. Solunum eğer tamamen durduysa kişi nefes alamaz, göğüs kafesi hareket etmez ve çok kısa sürede bilinç kaybı yaşar. Burada nefes alabiliyor denmiş. Bunu da eliyoruz. B şıkkı kısmi tıkanma. Solunum yolunda bir cisim var ama tamamen kapanmamışsa bu kişi hala öksürebilir. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? Şimdi şok belirtileri neydi? Baş dönmesi, soluk cilt, hızlı nabız, huzursuzluk. Seçeneklerde huzursuzluk diyor. Bu şok belirtisi. Eliyoruz. Baş dönmesi, şok belirtisi. Dudak çevresinde morarma, şok belirtisi. Ciltte ısı artışı, kızarıklık ve kuruluk. Bu şok belirtisi değildir. Cevap D şıkkı. 8. soru. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? Şimdi A şıkkı burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılması. Bu burun kanamasında yapılan en doğru uygulamadır. Diğer şıklara da bakalım. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. Yan yatırmak sadece akışın yönünü değiştirir. Bu doğru bir uygulama değil. Eliyoruz. Başının geriye doğru itilmesi çok fazla yapılan ama yanlış olan bir uygulamadır. Burada kan genize ve mideye akar, hatta akciğerlere dahi kaçabilir. Eliyoruz. D şıkkı sırt üstü yatırılması. Burada da aynı şekilde kan genize akar, nefes borusuna kaçabilir. Bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A şıkkı ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması. Göğüs yaralanması olan birini yüzüstü yatırmak tehlikeli çünkü akciğerlerin hareketini engeller. Bu şıkkı eliyorum. B. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi. Bu doğru bir uygulamadır. C şıkkı ağızdan ılık içecekler verilmesi. Bu yanlış, yaralının kusmasına neden olabilir. Eliyorum. Batan cismin çıkarılması. Bu en kritik yanlışlardan birisidir. Çünkü cisim orada bir tıkaç görevi görüyor. Yani kanamayı yavaşlatıyor olabilir. O yüzden bu şıkkı da eliyorum. Cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A şıkkı sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. Bu doğru. Bandaj hem şişliği azaltır hem de eklemi sabit tutar. B şıkkı şişliği azaltmak için bölgenin vücut seviyesinden aşağıya indirilmesi. Yanlış, bu şişkinliği arttırır.
C şıkkı, burkulan eklem yüzeyinin sürekli hareket ettirilmesi. Yanlış, bu doku zedelenmesini arttırır. D şıkkı, boğucu sargı, turnike uygulaması. Yanlış, kan dolaşımını keser. Cevap A şıkkı. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlarından hangisi verilmelidir? Koma durumundaki kazazede. A şıkkı şok pozisyonu. Şokta bacaklar yukarı doğru kaldırılır. Koma için uygun bir pozisyon değildir. B şıkkı sırt üstü yatış pozisyonu. Bu durumda dil geriye kayıp solunumu engelleyebilir. Yanlış bir pozisyon. Eliyoruz. C şıkkı yarı yüzü koyun yan pozisyon. Evet, buna koma pozisyonu da denir ayrıca. Dil geriye kaçmaz, kusma olursa dışarı çıkar. D şıkkı baş geride yarı oturuş pozisyonu. Bu daha çok solunum güçlüğünde uygulanır. Koma için bu da uygun değildir. Cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? A şıkkı İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. Hayır, riske sokmamalı. B şıkkı İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına vermesi. Yanlış, sırt ve bacak kaslarına yük bindirilmeli. C şıkkı kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. Kesinlikle yanlış, az olmalı. D şıkkı kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. Bu doğrudur. Cevap D şıkkı. 13. soru. Trafik ortamını paylaşanlarda yukarıdaki verilen tutum ve davranışlardan hangilerinin bulunması halinde trafik düzeni ve güvenliği olumlu yönde etkilenir? Birinci şık, hoşgörülü olunması, olumlu etkiler. İkinci, bencillikten uzak durulması, olumlu etkiler. Olaylara aşırı tepki gösterilmesi, bu güvenliği olumsuz şekilde etkiler. Cevabımız 1 ve 2'dir. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir? A şıkkı, şehir içindeki açık ve kapalı otoparklara izin vermek, bu belediyenin görevidir. B şıkkı, karayollarındaki hız sınırlarını belirleyip işaretlemek, bu karayollarının görevidir. C şıkkı, karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit edip kontrol etmek, bu da görevidir. Karayolu güvenliğini ilgilendiren konulardaki projeleri incelemek ve onaylamak, bu da aynı şekilde görevidir. A şıkkı belediyelerin görevidir. Cevap A şıkkı. Trafik zabıtası veya yetkililerce kanunda ve yönetmelikte belirtilen hallerde araçla ilgili belgelerin alınması ve aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonmasına ne denir?
A şıkkı trafik suçu. Bu genel bir kavram. B şıkkı trafik terörü. Bu trafikte bilinçli ve ağır ihlaller için kullanılan bir terim. C şıkkı trafik kusuru. Bu da genel bir terimdir. D şıkkı trafikten men. Burada aracın belgeleri alınır ve trafikten uzaklaştırılır. Cevap D şıkkı. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Burada sağ kolunu yana doğru açıyor. Bu işaret dur anlamına gelir. Şıklara baktığımız zaman A şıkkı. Diğerlerini eliyorum. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? Şekilde ne var? Çocuklu yaya geçidi işareti. Şıklara baktığım zaman A şıkkı okul geçidine, B yürüyüş yoluna, C gençlik kampına, D şıkkı alt veya üst geçitlere. Burada okul geçidine yaklaştığını bilmeliyiz. Cevap A şıkkı. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A şıkkı banketten gitmeli. Yanlış, bu tehlikeyi arttırır. B. Takip mesafesini artırmalı. Bu doğrudur çünkü öndeki araçtan taş sıçrayabilir. C şıkkı hızını artırarak öndeki aracı geçmeli. Yanlış, hız arttırmak tehlikeli. D şıkkı acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Bu da yanlıştır. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? A şıkkına baktığım zaman bu işaret geçme yasağının sona erdiğini gösterir. B şıkkı geçme yasağı olduğunu gösterir, sona olduğunu değil. C şıkkı geçme yasağı vardır anlamına gelir. D şıkkı hız sınırlamasının sona erdiğini bildirir. Geçme ile alakalı değildir. Cevap A şıkkı. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kamyon garajını. Hayır, bu bir yönlendirme tabelası değil. B şıkkı kamyonun giremeyeceğini. Bu durumda kamyon resmi kırmızı çerçeveli olurdu. Burada öyle değil. Eliyorum. C şıkkı kamyon için geçme yasağının sona erdiğini. Bu doğru cevap, siyah çizgi yasakların bittiğini gösteriyor. D şıkkı kamyon için azami hız sınırlamasının olduğunu. Bu ayrı bir hız sınırlaması tabelası olurdu. Bunu da eliyorum. Cevap C şıkkı. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? A şıkkı hızın artırılması gerektiğini. Yanlış, bu okların hızla bir alakası yok. B şıkkı sağ ve solun dönülmeyeceği. Yanlış, oklar hangi şeritte ne tarafa gidileceğini gösteriyor. Bunu da eliyorum. C şıkkı seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiği. Bu doğru, oklar şerit yönlendirme okları olarak geçer.
D şıkkı durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğu. Yanlış, bu farklı işaretlerle gösterilir. Cevap C.
Aşağıdaki
Hallerin hangisinde sürücü araç kullanmaktan men edilir? A şıkkı taşıma sınırının üstünde yolcu almışsa ceza uygulanır burada, men edilmez. B şıkkı taşıma sınırının üstüne yük yüklemişse, üstünde yük yüklemişse yine ceza vardır ama men edilmez. C şıkkı uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa burada kesinlikle men edilir. D şıkkı zorunlu mali sorumluluk sigortasını yaptırmamışsa burada araç trafikten men edilir, sürücü değil. Cevap C şıkkı. Sürücüler araçlarının hızını yukarıdakilerden hangilerine göre ayarlamak zorundadır? 1. Aracın yük ve teknik özelliğine, evet. Görüş, yol, hava ve trafik durumuna, evet. Aracın cinsine uygun hız sınırlamalarına, evet. 1, 2 ve 3. Cevap D şıkkı. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne denir? Güvenle takip edildiği uzaklık. A şıkkı takip mesafesi, B geçiş mesafesi, C görüş mesafesi, D intikal mesafesi. Burada doğru şık A takip mesafesidir. Diğerlerini eliyorum.